Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda indüksiyon bobini yapacağız. İndüksiyon bobini yapmak için bize gerekli olan malzemeler şu an önümde duruyor. Burada bir tane alüminyum pasif soğutucum var. Şuraları ben yalıttım iki ucu. İki tane elimde 3205 MOSFET'im var. İki tane 47 ohm direncim var. İki tane 10K'lık direncim var. Bu 10K'lık dirençleri MOSFET ayaklarına bağlayacağız. İki tane elimde 22 nanofarad polyester tipli bir kondansatörüm var. İkisini şu şekilde birbirine paralel olarak bağladım. Daha sonra elimde şöyle bir tane 7 spirlik indüksiyon bobinim var. İndüksiyon bobinimin 6 spir saydıktan sonra 7. spire maket bıçağı yardımıyla üzerindeki verniği aldım. Oraya lehim attım ve şu iki uca da lehim attım arkadaşlar. Daha sonra şurada da bir tane 18 spirlik hemen hemen 0.5 milimetrelik tel kullandığım şok bobinim var. Önümde bulunan ürünlerle birazdan bir tane indüksiyon bobini yapacağız. İsterseniz videoya başlayalım. İlk olarak 3205 MOSFET'lerimin birinci ve üçüncü ayakların arasına 10K'lık dirençlerimi bu şekilde bağlıyorum. Bir sonraki aşamada arasına 10K'lık dirençlerimi bağladığım MOSFET'lerimi alüminyum pasif plakaya monte ediyorum. Bu aşamada sizleri bir konuda uyarmam gerekiyor. Bu iki MOSFET kesinlikle birbirine temas etmemeli. Yani tamamen yalıtmalıyız. Ben bunları arkadan şu şekilde plastik aparatlarla yalıttım. Ön kısımdan da arkadaşlar termal pedlerle yalıttım.
Bir sonraki aşama olarak birinci MOSFET'imizden gelen diyot anot ucundan giriyor, ikinci MOSFET'in orta ucuna katot ucundan çıkıyor. İkinci MOSFET'in birinci ucundan giren diyot anot ucundan girip artı ucundan girip eksi ucundan birinci MOSFET'in orta ucuna giriyor. Yani şu diyot uçları birbirine bakacak şekilde oluyor. Yani arkadaşlar MOSFET'imizin birinci ucundan geliyor, çizgisiz uçtan giriyor ve çizgili uçtan çıkıyor. Birinci MOSFET'imin orta ucu tekrardan çizgili uçtan giriyor ve çizgisiz uçtan çıkıyor. Bu aşamada arkadaşlar indüksiyon bobinimi bağlayabilmem için şöyle iki tane uç çıkardım. Siz isterseniz şu orta uçtan alabilirsiniz. Çünkü orta uçla buradaki gövde aynı yerle iletken halinde. Şimdi bunları lehimleyelim ve videomuza devam edelim. Şu anda arkadaşlar indüksiyon bobinlerimin uçlarını burada çıkartmış olduğum tellere lehimledim. Şöyle yakından çekecek olursak bu ve bu uca lehimledim. Şuraları video başında söylemiştim. Maket bıçağıyla kazıyıp lehim koydum. Şuraya da maket bıçağıyla kazıyıp lehimimi koydum. Bu aşamada arkadaşlar 47 ohmluk dirençlerimi bu şekilde birleştiriyorum. Bu uçları MOSFET'lerimin birinci ucuna bağlayacağım. Daha sonra bu diğer uçtan da artı gücümüzü vermiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi 47 ohmluk dirençlerimi MOSFET'lerimin birinci uçlarına bağladım ve diğer ucunu şu şekilde katlayıp lehimini yaptım. Bir sonraki aşamada video başında bahsetmiş olduğum şok bobinini bağlayacağız. Şok bobini için buradaki bizim 7 spirli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. spirin 1, 2, 3, 4 iki taraftan da dördüncü ucuna yani orta uca şok bobinimizin bir ucunu lehimliyoruz. Diğer ucunu ise buradaki 47 ohmluk direncimizin birleştirdiğimiz uçlarını lehimliyoruz. 18 spirli şok bobinimizin bir ucunu indüksiyon bobinimizin orta ucuna, diğer ucunu ise buradaki 47 ohmluk dirençlerin birleşim ucuna lehimledik. Lehimleme kısımlarını atlıyorum çünkü videoyu olduğunca kısa tutmaya çalışıyorum.
Son olarak ise 22 nanofaradlık polyester kondansatörü indüksiyon bobininin iki ucuna lehimliyorum. Bu bobinleri lehimlemeden önce lütfen buraları maket bıçağıyla açıp yalıtım özelliğini kaybetmesini sağlayalım. Son olarak ise MOSFET'imin 3. ayaklarını kısa devre yapıyorum. Yani birleştiriyorum. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken telin herhangi bir devre elemanına temas etmemesi ve devre elemanlarının birbirine temas etmemesi. Doğruluk kontrolünden sonra artık devremize enerji verebiliriz. Devremiz fazla akım çekeceği için daha öncesinde ben timsah ağzı kablolarımı kalın kablo ile değiştirdim. Yapmış olduğum devreyi 12 volt 5 amperlik büyük güç kaynağından besleyeceğim. Eksi voltajı MOSFET'lerimin 3. bacaklarına ortak bacağından, artı voltaj ise şok bobinin girişinden veriyorum. Devremin sağlıklı bir şekilde çalışıp çalışmadığını önlemek için şu şekilde temassız bobinimi yaklaştırdığımda lambamın yandığını görüyorsunuz. Şimdi teste geçebiliriz. İndüksiyon bobinimin ısıtıp ısıtmadığını öğrenmek için maket bıçağı üzerine birazcık lehim pastası sürüyorum. Ve bunu bobin içerisine şu şekilde yerleştiriyorum. Ve tekrardan devreme enerji veriyorum. Şu anda maket bıçağı üzerindeki lehim pastası eridi. Bakalım kaç saniyede ısınmaya başlayacak. Ve şu anda maket bıçağımdan duman çıkmaya başladı.
Arkadaşlar şu anda devre çalışıyor. Şimdi ise araya bir parça alüminyum folyo koyacağım. Evet, alüminyum folyodan dumanlar çıkmaya başladı.